İçin sondaj açtı. Ama burası böyle sürprizlerle dolu.
Burası mezar.
Evet, bir mezarla karşılaştık. Sabahleyin çok ilginçti. Bu aslında bir çatı kiremidi. Ama bir baca, bacalı çatı kiremidi. Böyle şey yapmış. E, tam boynuna yerleştirmişler o şu şeyi.
Ne anlıyoruz buradan?
Yani e, bir
Bunu almak lazım mı burada?
Şey arkadaşımız Deniz Beyciğim.
Buradayım.
Evet. Pardon efendim. Röleve var sanırım burada değil mi? Deniz Beyciğim.
Şu, şu sınır mı Kadıkalesi? Yok, şurası.
Orası kilise, Suriçi on dört dönüm, burası da iki bin yüz elli metrekare.
Komple Kadıkalesi'nin üzerini komple kapatıyoruz.
Yok, şu kısım, şu kısım kapanıyor.
Kilise üzeri kapanıyor.
Evet, buralar açık, şuralarda kazılmadık alan.
Buraları daha sonra kazacağız.
Buraya kadar geldik iki bin on sekize kadar.
Şu an şu an bu olduğumuz bölgenin üstü kabaracak.
Şu an şu bölgedeyiz, evet.
Şu an evet şuradayız.
Evet. Ee, toplam ne kadarlık bir alanı kapatıyoruz?
iki bin yüz elli metrekare.
iki bin yüz elli metrekarelik bir alanı kapatıyoruz.
Ortada hiç destek yok.
Çelik konstrüksiyon.
Evet efendim.
Doğrudur.
Ve üzeri membran. Değil mi?
Doğrudur.
Üzeri membran.
Evet, membranla kapanıyor.
Evet, evet, evet.
Çelik konstrüksiyon. Toplam on bir ayaklı.
Bu herhalde Türkiye'de e, çok sınırlı sayıda örneğini görebileceğimiz bir uygulama. Göbeklitepe'de var bildiğim kadarıyla.
Doğrudur müdürüm.
Aynen öyle efendim.
Doğrudur.
E, başka bir yerde uygulandı mı?
Evet, evet.
Ee, yok hayır. Yani İtalya'da birkaç örneği var. Ee, bunun dışında Türkiye'de bu çaplı da olduğunu sanmıyorum. Göbeklitepe'de bu kadar büyük değil bildiğim kadarıyla.
Göbeklitepe'den daha büyük bir alanı kaplıyoruz.
Ee, doğrudur. Yaklaşık e, yani en uzun yerlerine baktığımızda altmış metreyi buluyor geçtiğimiz açıkta.
Çok iyi.
Evet.
Harika.
E, dolayısıyla şey, e, bu arada haberdarsınızdır herhalde. Sayın Kaymakamımız aslında proje yürütücüsü.
Burada üç tane var.
Ha, yakınım.
Kaymakamlığımız Kuşadası e, projesinin yürütücüsü. Onun için şimdi bilgi de veriyorlar. Şimdi e, şeydi, e,
Şimdi şu anda bizim e, Kadıkalesi, halk arasında bilinen ismi Kadıkalesi Kuşadası ama e, tarihi ismi Anna, Anna Kilisesi burada. E, yirmi yıldır da Ege Üniversitesi hocamız burada kazı yapıyor. Şu anda da son yılda bu üç dört yılda da kazıları iyice hızlandırdık. Bu yılda on iki ay bir kazı çalışması yapılacak burada. E, büyük ölçüde de e, kazı e, tamamlandı. Burada iki bin beş yüz metre civarında alan kilise kısmı, Anna Kilise kısmı kapatılacak. Onun için bir e, kontrole geldik. Kültür Müdürümüz Umut Hocam ve Kaymakamımızla beraber. E, burada işte yüz on gün süresi var. Aşağı yukarı üç buçuk haftalık bir sürenin. Bunun üstü kapatılacak membranla. Şu anda saçla kapalı ama bu tabii şey değil, daha modern ve daha e, göze hoş gelecek bir şekilde kapatılacak ki korunsun, e, yağışlardan ve dış etkenlerden etkilenmemesi için, hem de turistler gezerken Gölge bir alanda gezecekler. Bunun e, emsali, şey örneği, bir örneği de benim bildiğim Göbekli Tepe'de var. Urfa Göbeklitepe'de. Fakat oradaki alandan daha büyük bir alan burada. iki bin küsur metrekare, biraz önce söylemiştim. Kapatılacak üç milyon gibi bir bütçeyle.
Kadıkalesi çok jenerik bir yer. Çünkü Kadıkalesi'nde manastır, vaftizhane, namazgah hepsini bir arada görebileceğimiz, Milattan önce dört bin yılından prehistorik dönemden klasik döneme, Bizans, Roma, Osmanlı çok geniş bir yelpazede çeşitli bulgulara rastladığımız çok muazzam bir höyük. Bu çalışmaların devam ederken dış etkilerden korunması için üstünün kapalı olması, çünkü kazdıkça buluntuları etkiye açık hale getiriyorsunuz. Üstünün kapanması çok önemli bir aşamaydı. Geçtiğimiz günlerde ihale süreci tamamlandı ve çalışmalara başladık. dört ay içinde proje tamamlanmış olacak. Türkiye'de daha önce Göbeklitepe'de uygulandığı şekliyle bu yapının üzerini komple kapatıyoruz. Dünyada çok az örneklerini görebildiğimiz uygulamalar bunlar. Sadece yapıyı koruma anlamında değil tabii, aynı zamanda turistik gezide bir gölge alanı oluşturduğu için, çünkü biliyorsunuz bu tip yapılar özellikle yazın güneş altında sıcakta geziliyor ama gölge alanının oluşturulması o anlamda tercih edilebilirliğini de ciddi oranda arttıracak bir uygulama. Bence Kuşadası için çok hayırlı bir işe hep birlikte imza attık. Sayın Valimiz Hüseyin Aksoy'un çok muazzam, çok ciddi destekleriyle projenin ihtiyaç duyduğu bütçeyi tamamladık. Hayırlı olsun ilimiz için.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Benim avantajıma geliyor. Daha sağlam olmuş. Bu bölgede deprem yok.
Şey biraz daha zaten her an olabilir bir daha büyük olduğunu söyledi arkadaşım. Değil mi? Evet.